Hocam şu andaki takımın durumunu özetler misiniz? Bugüne kadar olan durumunu.
Yani puan durumu anlamında abi düşündüğümüzde aşağıdayız. Yani düşme potasının içindeyiz. Tabii düşmemek için uğraşıyoruz. Çocuklar mücadelesini veriyorlar. Ama puan durumu anlamında evet istediğimiz gibi değiliz. İstediğimiz yerde değiliz. Fakat sezon başından beri çalışmaları değerlendirdiğimiz zaman çocuklar çok çalışıyorlar, emek veriyorlar. Gelişim gösterdiler ve gelişmeye devam edecekler. Yani bu tarafı bizim hani sonuçlardan ziyade biraz daha bu tarafına bakıyoruz. Hep söylüyoruz oyuncularımıza. Diyoruz ki önce oyun olarak gelişeceğiz. Davranış olarak belli bir yere geleceğiz. Onun dışında motivasyon anlamında, yani bu işi yapmakla alakalı motivasyon anlamında da hem maç motivasyonu hem de ilerleyen süreçteki gelecekleriyle alakalı motivasyonda yol kat edeceklerini hep söylüyoruz. Yol kat etmeleri gerektiğini de söylüyoruz. Bu anlamda çocuklar sezon başından beri çalışıyor. O tarafından baktığımız zaman memnunum.
Peki hocam bu hafta Ankara'ya gidiyorsunuz. Keçiören Gücü. Maç hazırlıkları nasıl geçti? Maçla ilgili hedef ve beklentiler neler?
Keçiören gücüyle oynayacağız bu hafta abi. İlk yarıdaki maçta burada 1-0 kazanmıştık. Tabii ligde bulunduğumuz duruma baktığımız zaman kazanmamız gereken bir maç. En kötü mağlup olmamak lazım. Çünkü ikili avarajda önde olduğumuz bir takım. Yarın öbür gün belki puan eşitliği olacak olursa üstte olmamız için en kötü kaybetmemek lazım. Ama aslında baktığın zaman kazanmamız gerekiyor. Yani puan farkı çünkü rakibimizle 6. Allah korusun ters bir sonuçta bu kez Keçiören gücü bizden tamamen uzaklaşmış olur. Biz bizim üzerimizdeki takımları yakalamak istiyorsak bu maç çok önemli bizim için.
Takımda eksik var mı hocam?
Şu an için eksiğimiz Melih'in bir kart cezalı durumu var. Onun dışında ufak tefek sakatlıklarımız oluyor. Yani şu an için Melih'in dışında bir şey yok. Bir eksiğimiz yok.